Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkidelerinizin tomurcuklanıp çiçek dalı açabilmesi için çok önemli birkaç püf noktadan bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere orkidelerim şu anda bol bol çiçek açmaya başladılar. Bunlar ilkbahar ayında sıvı bitki besinleri verdiğim ve tomurcuklanan orkideler. Ve artık tomurcukları büyüdü ve çiçek açmaya hazırlanıyor. Bol çiçeklenmesini sağlayabilirsiniz. İlk olarak bugün pirinç kullanacağım. Pirinç özellikle içerisindeki vitaminler sayesinde orkidelerin yapraklarının ve köklerinin canlanmasına ve sağlıklı büyümesine yardımcı olur. Bu yüzden ihtiyacım olan bir yemek kaşığı kadar pirinç kullanıyorum. Bakın bu şekilde ve üzerine alabildiği kadar su koyacağım. Sizler pilav için hazırladığınız tuzsuz pirinç suyunu da kullanabilirsiniz. Biraz karıştırıp 30 dakika bunu bekleteceğim. İkinci yönteme geçelim. İkinci yöntem için aloe vera jeli kullanacağım. Aloe vera bitkisi orkide bakımında kullandığımız çok faydalı bir bitki. Sadece orkidelerde değil, evdeki bütün çiçeklerinize gübre yaparken aloe vera suyu verebilirsiniz. Bakın içerisinde böyle bir sarı su var. Sarı su aktıktan sonra küçük dilimlere ayırıyorum. İkinci yöntemde aloe vera suyundan faydalanmak için bu şekilde bir robotun içerisine küçük küçük dilimlediğim aloe vera yapraklarını koydum ve üzerine 200 milim su koydum. Şimdi blenderdan geçiriyorum. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olup zil sesini de bildirimleri erken almak için açık konuma getirebilirsiniz. Evet, robottan geçirdim, püre haline getirdim.
Burada dikkat etmeniz gereken süzmeniz, çünkü aloe vera yapraklarının kökleri yapışmaması gerekiyor. Sadece suyunu kullanacağım. Evet, ilk olarak daha önceden 30 dakika beklettiğim pirinç suyunu süzüp bir cam sürahinin içerisine koyuyorum. Ölçü olarak şöyle yakından bakarsanız 500 mililitre pirinç suyu koydum ve pirinç suyunun üzerine hazırlamış olduğum aloe vera suyunu koyacağım. Aloe vera suyu da yaklaşık olarak 300 milim kadar. Yani 500 milim pirinç suyunun içerisine 300 milim aloe vera suyu koydum. Evet, ilk olarak orkidelere su ya da vitamin vermeden önce köklere bakıyoruz. Orkidenin kök rengi eğer bu şekilde beyaz ya da gri ise suya ihtiyacı var demektir. Eğer orkidenin kök rengi bu şekilde yeşil ise suya ihtiyacı yoktur. Eğer kökler bu şekilde yeşil iken su verirseniz orkideyi fazla suladığınız için köklerde çürüme, yapraklarda sararma ve çiçeklerde solma olur. Bu yüzden su vermeden önce mutlaka köklere bakın. Evet, şimdi her bir saksı için hazırlamış olduğum pirinç suyu ve aloe vera suyunu bir araya getirerek 6 yemek kaşığı kadar her bir saksıya bu karışımdan veriyorum. Kesinlikle bu tarz sıvı bitki besinlerini çok sık ya da çok fazla vermeyin. Her bir saksı için 6 yemek kaşığı ideal ve bu karışımı ayda bir kere vermeniz yeterli. Bu tarz karışımlar sadece çiçeksiz orkidelere değil, çiçekli orkidelerinize de verebilirsiniz. Çünkü çiçekli orkidelerinde mutlaka vitaminlere ihtiyacı vardır. Gördüğünüz üzere suyun içerisinde biraz bekleyince kök rengi değişti. Gri kökler yavaş yavaş yeşil oluyor. Buradan da kök renginden su ihtiyacının nasıl karşılandığını görmüş oluyoruz. Kesinlikle her zaman köklere bakarak orkidelere su verin. Sıvı bitki besinlerinin orkide üzerindeki gelişimini paylaşacağım.
Verdiğimiz sıvı bitki besinleri orkidelerin hem yeni ve sağlıklı kökler çıkarmasını sağlar, hem de yeni çiçek dallarının çıkmasını teşvik eder. Ve sizlere son bir püf nokta daha. Bundan önce eğer videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz.
Son olarak eğer orkidelerin bu şekilde bol çiçekli olup ve sağlıklı, canlı ve parlak yapraklara sahip olmasını istiyorsanız mutlaka orkidelerinizi bol ışık alan, yani pencereye yakın bir yere konumlandırmanız gerekiyor. Orkidelerin çiçek sayısının fazla olması ve sağlıklı kökler çıkarması bol ışık almasıyla doğru orantılıdır. Özellikle yaz aylarında yakıcı sıcaklıklarda kesinlikle yaprak ve çiçekleri direkt güneşten korumanız gerekiyor. Kısa süreliğine sabah ya da ikindi güneşini almasında bir sakınca yoktur. Fakat eğer saatlerce güneşin önünde beklerse orkidenin yaprakları sararmaya başlar. Eğer orkidenizin yapraklarının bu şekilde yeşil ve yeni çiçek dalı çıkarmasını istiyorsanız sıvı bitki besinlerinden sonra mutlaka bol ışık bir yere konumlandırın. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.